Herkese merhabalar. Mide kanserinin tedavisinden bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Mide kanserinin bilinen en büyük tedavisi, en güçlü tedavisi tamamen cerrahidir. Ve bu cerrahi ne zaman olabilir? Erken fark edersek olabilir. Çünkü mide kanseri, mide organımız içi lümeni geniş bir organ olduğu için tanı koyulması ve tedaviye başlaması çok geç olan bir şey. Genelde hastalar bize şikayetleri işte hazımsızlık, halsizlik, kilo kaybı, iştahsızlık, gaz, geğirti gibi basit basit semptomlar olduğu için bizlere çok geç dönemde başvurmaktadır. Ve bu zaman geç başvurdukları zaman ise maalesef cerrahide de çok gecikmiş oluyoruz. Bu hastalarımıza biz neoadjuvan kemoterapi dediğimiz ameliyat öncesi kemoterapi ile başlamak zorunda kalıyoruz. Ve biliyoruz ki mide kanserinin en büyük tedavisi cerrahidir. Neoadjuvan kemoterapi dediğimiz ameliyat öncesi kemoterapi ile o kitleyi uygun hale getirmek, ameliyat edilebilir duruma getirmek ve daha sonra cerrahi. Bizim amacımız ise bu hastalıktan tamamen kür edebilmek, yani tamamen yok edebilmek. Bunun için de bu hastalığı erken tanımamız gerekmektedir. Eğer erken zamanda, çok erken, yani kitle büyümeden, mukozaları, bars, midenin segmentlerini tamamen kaplamadan baş, erken tanıyla bize başvuran hastalarımız olursa cerrahi ile tamamen bu hastalığın önüne geçebilmekteyiz. Neler yapıyoruz? Midenin tamamının alınması veya midenin yarısından çoğunun yüzde sekseninin bir kısmının alınması ve geriye kalan kısmıyla beraber bağırsağın birbirine dikilmesi gibi cerrahi işlemler uyguluyoruz. Lenf nodu çıkarılması bu ameliyatın en önemli parçalarından biri. Yeterli lenf nodu diseksiyonu çıkarılması olmayan hastalarımızda cerrahi nüks, yani ameliyat hastalığının nüksetme gibi ihtimalleri daha çok risk yüksek. Önümüzde uzak doğu örneği var. Tütsülenmiş gıdalarla, salamura yiyeceklerle çok beslendikleri için bizden çok çok daha fazla tarama programları var. Ve bu hastalığı tamamen gastroskopi ile beraber erken evre yakaladıkları gibi çeşitli ameliyatları yapıp bu hastalıktan tamamen erken evrede korunabilmektelerdir. Bizim de amacımız bu hastalığı erken fark edip cerrahi ile tamamen ortadan kaldırabilmek. Her kanserde olduğu gibi e, mide kanseri de tabii ki her zaman sadece cerrahi ile olmuyor. Kemoterapi, bazen gerekirse radyoterapi ile tedavi etmek gibi gerekiyor. Kemoterapi ile mi başlanacak, cerrahi ile mi başlanacak? Bunu bahsettiğimiz gibi önce gastroskopi yapılacak, kitlenin nerede olduğuna bakılacak, tomografi çekilecek, nereye yayılıp nereye yapılmadığına ve kitle çıkarılabilecek mi, çıkarılamayacak mı?
Ee, medikal onkoloji, radyasyon onkoloji, bir cerrahi konseyinin de tartışıldıktan sonra karar verilecek. Ve tamamen bu hastalıktan kurtulmaya çalışacağız. Ben sloganımla bitirmek istiyorum. Erken fark ederseniz çok şey fark eder.